İyi ki doğdun Nisa. İyi ki doğdun Nisa.
Koy, koy. Ya koy.
İyi ki doğdun Nisa. Üf, dilek tut. Evet. İyi ki doğdun Nisa. Mutlu yıllar Nisa. Ha, dur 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 bir dakika.
Ay.
Bir dakika.
Anne.
Evet evet evet.
Anne şunu yap. Anne.
Yakacağım yakacağım Nisanur'un doğum günü ve yıldızları kaçırıyoruz. Evet.
Şunu dur.
Evet, Nisanur Hanım'ın doğum günü.
Uzaklaştı.
Nisa, neler hissediyorsun kızım?
Dur.
Sevindin mi? Babana bak biraz, babana bak. Babana bak. Evet, sen de bunu tut.
Aa.
Bir şey değil ki.
Aa.
Evet, evet. Nisa Hanım'ın doğum günü. Nice yıllara Nisa.
Tutmuyor.
Allah sağlık. Bismillah. Allah şifa versin kızıma. Hop, şimdi ağzımıza verelim. Bismillah. Allah şifasını versin. Amin. Evet. Mesaj yollamak ister misin bir yere? Mutlu oldun mu?
Bunu.
Çilek. Mumları çıkarıyoruz.